Değerli öğretmen adayı arkadaşlar merhaba. Öğretim yöntem ve teknikleri ile e, sizle beraber ders işleyeceğiz. Öğretim yöntem tekniklerinden K P S S'de yirmi ile yirmi bir arasında soru gelmektedir. Soru öğretim ilkelerinden bir tane, aynı zamanda öğretim ilkeleri arkadaşlar alanda da gelmektedir. Öğretim yöntemlerinden e, dört tane, stratejilerden bir tane, aynı zamanda bunlar alanda da gelmektedir. Öğretim tekniklerinden tahminim altı yedi tane, e, düşünme stillerinden iki tane, diğer tekniklerden, kavram haritalarından, e, balık kılçığı, tanımlayıcı dallanmış ağaç, yapılandırılmış gridlerden ise tahminim iki tane soru gelmektedir. Önemli bir ders, sizin netlerinizi yükselteceğine inandığım bir ders. Burada sadece altın köklerini iyi bilip soru üzerinde fazla düşünmenize gerek kalmayacaktır. Bununla öğretim yöntem tekniklerinde net sayılarınızı arttırabilmeniz için sizlerin yapması gereken en önemli husus bol soru çözmektir. Soru kalıplarını ezberledikten sonra siz de şunun farkına varacaksınız. Sorunun yarısına kadar okuduğunuzda sizden ne istenildiğini tahmin etmeye başlayacaksınız. Belli başlı ipuçları var. Bunları kesinlikle kodlamayı unutmayın. Aynı zamanda bir Ö Y T defteriniz muhakkak olsun. Özellikle kavram öğretiminde kullanılan tekniklerde e, zorluk yaşamamanız için bu çok önemli. Modellerde ise şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ön, e, model ne? Modelin savunucusu kim? Ne isteniliyor? Ne yapılması lazım? Nerede, ne zaman kullanılır? Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. İyi dinlerseniz tahminim on sekiz ile on dokuz net arasında gezersiniz değerli arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle bir sıkıntımız daha var. Alan sınavına girecek arkadaşlar da öğretim yöntem tekniklerini iyi bilmesi lazım. on beş sorudan tahminim yedi sekiz soru öğretim yöntem teknikleriyle ilgili olacaktır. Evet, ilk dersimizde sizlerle beraber öğretim ilkeleriyle devam edeceğiz. Şimdi ilk öğretim ilkemiz öğrenciye uygunluk. Diğer adıyla çocuğa görelik, öbür ismiyle düzeye uygunluk değerli arkadaşlar. Şimdi burada bizden ne isteyecek? İlk önce onu bir konuşalım kıymetli arkadaşlar. Diğer öğretim ilkelerine temel teşkil etmektedir. Yani diğer öğretim ilkeleri bunun üzerine kurulmuştur. Kısacası öğretimdeki her şey öğrenci içindir demektir. Çocuğun seviyesine, gelişim dönemlerine, bilişsel, duyusal, psikomotor durumlarına göre Kazanımların, öğretim yöntem tekniklerinin e, belirlenmesi olayı. Bu ilkeye göre çocuğun ne öğreneceği onun ihtiyaçlarını ve isteklerini belirler. Ders programının hazırlanmasında, kazanımların belirlenmesinde veya dersin işlenmesinde öğrencinin fizyolojik ve psikolojik özelliklerinin, bireysel farklılıklarının hazır bulunuşluk düzeyinin esas alınması gerekir. Bireysel çalışma ve programlı öğretim bu ilkeyi temele alan yöntemdir. Size soru kalıplarına şöyle gelecek. Neden biz mesela ilkokul çocuğuna fonksiyon öğretemiyoruz? Nedeni çocuğun seviyesine uygun olmamasıdır. Demek ki burada şunu arayacaksınız arkadaşlar. Bir düzeye uygunluğu aranacak. Bu düzeye uygunluk ise gelişim dönemlerine göredir. Gelişim dönemlerine göre uygunluğuna bakacağız. Bir diğeri hayatilik. John Dewey'in bakın pragmatik felsefesi. Pragmatizm işe yarar demektir. Bunu temel alıyor. Bu ülkeyi, bu ilkeyi en iyi yansıtan ilerlemecilik eğitim anlayışının temsilcilerine göre dikkat et, okul öğrencileri hayatı hazırlayan yer olmaktan çok hayatın ta kendisidir olayı. Okulda öğrenciye uygun öğretim ortamı hazırlarken hayatta karşılaşabileceği durumlara yer verilmelidir ki kolay hayata kolaylıkla ve başarıyla ulaşabilsin. Bunun için okulda öğrenciye uygun bir öğretim ortamı hazırlanırken ders konuları, konularla ilgili problemler, araçlar, örnekler hayattan alınmalı ve hayattaki oluş biçimleri ve oranlarına göre yer verilmelidir. Peki o zaman nasıl olacak? Biz diyelim mesela çocuğa toplama işlemini öğrettik. Çocuğun gidip alışveriş yaparken aldıkları ürünlerin fiyatlarını toplayabilmesi. Okulda kırmızı ışıkta durmayı öğrettik. Trafiğe çıktıkları zaman çocuğun kırmızı ışıkta beklemesi bir hayatiliktir. Yani öğrendiklerini günlük hayata aktarmasına bakacaksınız. Burası öğrenilenlerin günlük hayata aktarımıdır. Etkin katılım, diğer adıyla aktivite, iş, yaparak yaşayarak öğrenme ilkesi. Bu adından belli zaten. Öğrenme öğretme sürecine etkin katılımın sağlanmasıdır. En kalıcı öğrenmeler nasıldır? Yaparak ve yaşayarak meydana gelen öğrenmelerdir. Öğrenmeye katılan duyu organı sayısı, dikkat et, ne kadar artarsa öğrenme de o oranda artar. Bakın, zaman sabit olmak üzere insanlar okuduklarının yüzde onunu, işittiklerinin yüzde yirmisini, gördüklerinin yüzde otuzunu, görüş, görüp işittiklerinin yüzde ellisini, söylediklerinin yüzde yetmişini ve yapıp söylediklerinin yüzde doksanını hatırlamakta. Arkadaşlar mesela en güzel yaparak yaşayarak öğrenmene deney.
Şu ana kadar düşünün, öğrenim hayatınız boyunca aktif olarak katıldığınız şeyleri yıllar geçse de unutmay- unutmadığınızı göreceksiniz. Örneğin öğretmen size ilkokulda mikroskoptan bir soğan zarına baktırması, bir kana baktırması hala aklınızda olduğu için etkin katılımdır. Ya da okulda bir rol oynama ya da bir drama çalışması yaptıysanız etkin katılım içerisinde olduğundan dolayı bu unutulmaz. Demek ki burası yaparak, yaşayarak öğrenmeleri hedef alacaktır arkadaşlar. Bilinenden bilinmeyen ilkesi. E, öğrenmenin aslında temeli burası değil mi? Çocuklar yeni bir şeyi önceden öğrendikleriyle, yani bildikleriyle bağ kurarak daha iyi öğrenir. Yeni öğrenilecek bilgi ve becerilerin öğrencilerin mevcut bilgi ve yaşantılarından hareket edilerek öğretilmesi öğrenmenin kolaylaşmasını ve sağlam bir temele oturmasını sağlayacaktır. Ausubel de yeni bilginin eski bilgiler üzerine kurulmasıyla anlamlı öğrenilebileceğini savunuyor. Arkadaşlar burası aslında bizden şunu istiyor: transfer. Yeni bir derse başlanırken öğrencilerin ne bildiğiyle başlanılması en doğru tercihtir. Biz bir yeni konu öğreteceksek, yeni konunun öğrencide kalıcı olabilmesi için dikkat edin, eski öğrendiklerinin üzerine inşa edilmesi gerekmektedir. Aynı zamanda öğretime bilinen unsurlardan çıkılması önemlidir. Bilinmeyen bir unsurla yola çıkmak öğrencide kalıcı öğrenmeyi sağlamayacaktır. Gelelim somuttan soyuta. Varlığı elle tutulup gözle görülebilen şeylere somut, böyle olmayanlara ise soyut denilir. Örneğin kitap, defter somutken demokrasi, özgürlük gibi kavramlar soyuttur. Dikkat edin şimdi, burası önemli. Beş duyu organı ile hissedebilen unsurlar daha kolay öğrenilir. Somut unsurlar öğrencilere ilk önce öğretilmesi gereken unsurdur. Bu ilkeye göre öğrenciler <clears throat> ders konusu olan eşya ve nesnelerle doğrudan karşı karşıya getirilmeli. Bu mümkün olmadığı zaman o nesne veya olayın modeli, fotoğrafı veya başka bir imgesi gösterilmeli. Öğretimde öğrencilere öncelikle somut şeyler anlatılmalı, daha sonra soyuta geçilmelidir. Değerli arkadaşlar, burası şöyle kodlayabilirsiniz. Öğretim somut unsurlardan başlamak zorunda. Zaten soyut konuları öğretilirken de nelerden yararlanıyoruz biz? Materyallerden yararlanıyoruz. İki tane durum var. Biri açıklık, diğeri somuttan soyut olacak. Bakın, öğretmen derse elinde daha gelme, derse başlamadan bir materyalle geliyorsa, örneğin neyle geldi? Bir harita. Bu olay somuttan soyutadır. Ama dersin içerisinde anlatıyor da anlamıyorlar, anlatıyor, anlamıyor öğrenci.
Öğretmenin kalkıp evet arkadaşlar ceviz beyne benzer şeklinde göstermesi dil ifadesi olduğundan dolayı açıklık olacaktır. Bu farka dikkat edin. Demek ki somuttan soyuta arkadaşlar yapılırken ders başında yapılıyor arkadaşlar. Öğretmen buna hazır geliyor. Açıklık. Açıklık ilkesi iki boyutludur. Öğretme öğrenme sürecinde dil verilen örneklerin açık, seçik ve anlaşılır olmasıyla öğrencinin derslerde mümkün olduğunca çok duyu organına hitap ederek öğretimin kolaylaştırılması. İlk önce dil ifadesi olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Düşünsenize, ilkokul bir öğrencilerine geldiniz, bir anda eski Türk konuşmalarına döndünüz, Osmanlıcayla ders anlatıyorsunuz. E çocuklar diyecek ki bu adam ne demek istiyor? Anlamayacaklar. Demek ki dil ifadesi olarak ne kadar yalın bir anlatım içerirsek o kadar kalıcı olacaktır. Sınıf içi iletişimde mesaj ne kadar açık, seçik ve anlaşılır sunulursa anlaşılması o kadar artar. Yine öğretimde konuların öğretiminde kullanılan yöntem ve teknikler ne kadar çok duyu organına hitap ederse açıklık o oranda artar. Açıklık ilkesinin öğretimini aslında en iyi ortaya koyan kimdir? Dale'dir. İkinci boyutu dil ifadesinden sonra diğer slaytta da bahsettiğim materyal olayıdır. Genelde burada analojilerden yararlanılıyor kıymetli arkadaşlar. Öğretmen, öğrencilerin ders içerisinde anlamadıkları bir unsuru benzetmesi daha kolay anlaşılırlığı sağlayacağı için açık, ayani bir durum ortaya çıkacaktır. <clears throat> Basitten karmaşığa arkadaşlar, yeni öğrenilecek olan bilgileri zorluk açısından derecelenmiş olması öğrenmeyi kolaylaştırır. Bu nedenle öğretimde en basit bilgiler daha sonra karmaşık ve zor bilgilerin öğretilmesi gerekir. Bu bilişsel açıdan öğrenmeyi ne yapacaktır? Kolaylaştırır. Konuların basitten karmaşığa doğru ilerlemesi öğrencinin ben yapabiliyorum hissini kazanmasını sağlar. Bu da öğrencide öğrenilmiş, dikkat edin, çaresizlik yaşamalarını engelleyecektir. İlkokul birinci sınıfı düşünün. Sayılar kavramını vermeden önce tutup fonksiyonu niye vermiyoruz? Zaman içerisinde değişeceğinden dolayı ilk önce basit unsurlar verilir. Ya da biz neden ilk önce eldeli toplamayı vermiyoruz da eldesiz basit toplama işlemleri yaptırıyoruz? Basit unsurdan sürecin karmaşığa doğru ilerlemesinden dolayı. <clears throat> Yakından uzağa ilkesi birincisi ilk bilmemiz gereken çevresel olaylar. Bak şimdi. Öğretim yer, yaşantı ve zaman açısından çocuğun yakın ilgisinden uzağa doğru ilerlemelidir.
Çocuk küçük yaştan itibaren yakın çevresindeki olay ve varlıklarla etkileşim içerisindedir. Bu etkileşim içerisinde çocuk yakın çevredeki olay ve varlıkları daha yakından tanıma, ilgi ve isteği duymaktadır. Arkadaşlar örnek verirken diyelim nerede öğretmensiniz? Bir köyde öğretmenlik yapıyorsunuz. Tarım ürünleri olarak da tahıl ürünleri üzerine çalışan bir köy. Sen ekonomik boyutunu incelerken sosyal bilgiler dersinde tutup ekonomik kaynakların ilk örneğine balıkçılık demen yakından uzağa ilkesini iptal etmeni gösterir. Ya da çocuğa ilk önce muhtarı, ardından <clears throat> belediye başkanını, kaymakamı, valiyi, başbakanı ve cumhurbaşkanı sıralamanız gerekmektedir. Yani istenilen olay şu. Çocuğun yakın çevresinden örneklere başlayacaksınız. Dikkat ettiyseniz hayat bilgisi kazanımlarımızın hepsi böyle. İlk önce ailesini tanıyor, daha sonra sülalesini tanımaya başlıyor ve tanıtıyor. Demek ki arkadaşlar yakından uzağa ilk önce çevre. Bir diğer olay arkadaşlar bakın. Kurtuluş Savaşı sırasında yine sosyal bilgiler dersi işliyorsunuz. yirmi üç Nisan'ın yirmi üç Nisan günü tüm Türkiye okullarında işlenmesi aktüelite. Ama sosyal bilgiler dersinde Kurtuluş Savaşı'nı anlatırken diyelim Afyon'da tutup ilk olarak Kocatepe'den başlamanız aktüelite değil, yakından uzağıdır çocuğun çevresinden yola çıktığınız için. Yakından uzağa ilkesine uygun bir öğretim çocuğun evinden ve ailesinden başlayarak giderek genişleyen bir şekilde mahallesine, köyüne, ilçesine, iline, ülkesine ve komşu ülkelere yönelmesidir. Ekonomiklik, para, zaman ve çaba. Burası en çok bilineni bir taşla iki kuş vurma. Ekonomiklik ilkesi öğretim amaçlarına en kısa sürede en az araç gereç ve emek enerjiyle ulaşılmasını esas alır. Bunun için öğretim baştan sona kadar planlanmalıdır. Plansız olarak yapılan dersler çok sınırlı olan öğretim zaman ve imkanlarını israf edeceği gibi istenilen düzenli bir öğrenme de sağlanamaz. Hem öğretmen öğretirken hem de öğrenci öğrenirken ekonomik ve pratik yöntemler bulunmalı ve hatta konuya seviyeye uygun olarak kendi tekniklerini geliştirmeli. Öğretmen en az çabayla, dikkat edin, en kısa sürede az para harcayarak kazanımları etkili bir şekilde vermek zorundadır. Değerli arkadaşlar, sistemin ekonomik olabilmesi için devlet sizlere bakın yıllık planları vermektedir. Neyi ne zaman nasıl anlatmanızı, en kısa sürede nasıl ulaşabileceğinizi, kaç ders saati harcayacağınızı en iyi belirleyen yer planlardır. O zaman biz burayı kafamızda para, zaman ve çaba olarak kodlamamız yeterlidir.
Bütünlüğe baktığımızda burası bizim en büyük eksikliğimiz. Bakın hak vereceksiniz. Gerstensteiner çocuğun eğitilecek yönlerinin bir bütün olarak ele alınmasını değerlendiriyor. Birey bedensel yönleri ile düşünce, duygu, irade gibi ruhsal kuvvetler bakımından bir bütün olarak ele alınmalı. Zaten bedensel ve ruhsal kuvvetler sürekli olarak birbirlerini etkiler ve birbirlerine bağlıdırlar. Bu ilke aynı zamanda bir bilgilerin birbirlerine bağlı ve birbirini tamamlar nitelikte sunulması demektir. İlkokullarda toplu öğretim uygulamasının yapılmasının gerekçesi de bu. İlkokul çağındaki çocuk varlıkları, olayları ve kendisine öğretilmek istenen bilgileri bilim dallarına göre sıralanmış bir halde kavrayamaz. O genel olarak varlıkları ve olayları toptan algılama durumundadır. Tyler özellikle bilişsel kuramın etkisiyle bilgilerin birbirine bağlı ve birbirini tamamlayan bütünlük içerisinde öğrencilere sunulması gerektiğini söylüyor. Değerli arkadaşlar bakın, hepimiz bütünlük ilkesini şöyle kodlamamızda yarar var. Arkadaşlar bizim öğrenim hayatımıza kadar biz hep test çözerek hayatta kalmaya çalıştık. Kompozisyon yaz dediler, yazamıyoruz. Kendini sözlü ifade et diyorlar, cümle kuramıyoruz. Aynı zamanda şöyle düşünün, <clears throat> lisede üniversite sınavına hazırlanırken resim öğretmenine hocam bu soru bu gelmiyor, buradan soru çıkmayacak, bırakın test çözelim. E peki senin duyusal yeteneklerin ne oldu? Senin psikomotor becerilerin ne oldu? Şöyle düşünün arkadaşlar, çevrenizdeki öğretmen adaylarına bakın, ne olursa olsun. Aranızda bir enstrüman kullanabilen var mı? Ya da resim yapabilen var mı? Hepinizde bu etkinlikler planlı ve düzenli bir şekilde mi? Hayır değil. O yüzden arkadaşlar bütünlük ilkesi bireyin bilişsel, duyusal ve psikomotor olarak bir bütün şeklinde yetiştirilmesini istemektedir. Ve en önemli husus da budur bence. Güncellik, aktüel unsurlar. Öğrencilerin yaşadıkları hayatın gerçekleriyle karşı karşıya gelmelerini ve çevre ve ülkede, dünyada meydana gelen son olaylara ilgi duymalarını sağlamak için ders konularıyla güncel olay ve sorunlar arasındaki ilişkiyi kurarak dersin işlenmesidir. Örneğin değerli arkadaşlarım, sosyal bilgiler dersinde göç konusu işlenirken en önemli güncel olay ne arkadaşlar? Maalesef Suriye'deki vatandaşların Türkiye'ye göç etmesi. Senin, öğrencilerin hepsinin bildiği güncel unsurla yola çıkman gerekiyor. Deprem konusunu işlenirken değerli arkadaşlar, tutup İstanbul depreminden örnek vermeyin ilkokulda. Nereden örnek vermeniz gerekmektedir? Örneğin Elazığ depreminden örnek verilmesi lazım. Demek ki burası zamanla alakalı. Geçmiş ta bin dokuz yüz yetmiş beşteki olaylar mı öğrencinin dikkatini çeker, yoksa iki bin yirmideki, yirmi birdeki mi? Şu an ya da şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Pandemi sürecinde örneğin ilk e, hastalık biliyorsunuz Wuhan'da ortaya çıktı. Sen tutup ya bir de İspanyol gribi var Dünya Birinci Dünya Savaşı'nda diye örnek verirsen çocuk diyecek ki ya hangisi benim dönemimde? Neye örnek gösterebilirim? Nasıl öğrenebilirim? E, güncel olan unsurları öğrenecek çocuk. Buna dikkat edin. Burası önemli. Sosyallik. Bakın çok ilginç. Otoriteye itaat ve özgürlük. Arkadaşlar şunu şöyle kodlayacağız. İlk önce. İnsan doğası gereği özgür olmak zorunda. Burası zaten geleneksel yapının özelliğidir sosyallik. Neymiş? Geleneksel yapının özelliği. İnsan doğası gereği özgürdür. Evet. Hadi gezelim, hadi tozalım, hadi kurallara uymayalım. Kural kavramı yok. Ama bir de karşısında ne var arkadaşlar? Otorite. Yani otoriteden kastı nedir? Devlettir. Birey özgürlüklerinin sınırlarının ne olduğunu bildiği yer sosyallik kavramıdır değerli arkadaşlar. Kurallara <clears throat> ilkokul çocuklarını düşünün mesela birinci sınıfta çocuk ders içerisinde ayağa kalkıp çıkıp gidebiliyor. Neden? Doğası gereği özgür ama neyi bilmiyor? Otoriteye itaati. İlerleyen süreçte artık öğretmenden izinsiz çıkamayacağını öğrenecek. Arkadaşlarıyla iyi geçinmek zorunda olduğunu bilecek. Böylelikle otoriteye itaat etmeye başlayacak. Yani aslında bunun soru kopyası arkadaşlar dengedir. Kurallarla kendi isteklerinin arasındaki dengeyi kurmak zorunda. İlginç değil mi? Hem çocuklarımızın hür, özgür bir şekilde eğitim almasını istiyoruz, hem de bazı kurallara uyacaksın diyoruz. Aradaki tezatlığı bilin. O yüzden geleneksel eğitim tarzında kalmıştır arkadaşlar. Çünkü çağdaş yönelimli unsurlar çocuğun özgür olmasını istemektedir. Otoriteyi e, işe koymazlar. Bilgi ve becerinin güvence altına alınması ise arkadaşlar çocuğun ihtiyacı var mı sorusuyla ilgilenecek. Nasıl? Burası da gelenekseldir. Çocuğun ilgi ihtiyacı tutumlarına bakılmaksızın bazı bilgi ve becerilerin verilmesi, çocuğun haberi olmadan, istemeden verilmesi bilgi ve becerinin güvence altına alınmasıdır. Örneğin ne? Mesela rejimin kurucusu Atatürk'ü çocuk istese de istemese de öğrenmek zorunda. Devletin başkenti. Ya benim ihtiyacım yok şu aralar devletin başkentini öğrenmeye demek gibi bir hakkımız var mı? Bayrağın rengi, bayrağın şekli, İstiklal Marşı, Ana dil mesela birinci sınıfta hocam öğretmenim işte ben birinci sınıfta okuma yazma öğrenmek istemiyorum ya diyebilme lüksümüz var mı? Hiç oldu mu? Ya da ben dört işlemi lisede öğreneyim gerek yok diyebilen oldu mu? Bazı değişmeyen kalıcı bilgilerin öğrencinin ihtiyacı var mı yok mu buna bakılmaksızın verilmesi olayıdır arkadaşlar. Yani burası bilginin aktarılmasıdır. Gerçek hayatta kullanabilsin diye. Sonuç yolu dikkat ettiyseniz ilgi ihtiyaçlara önem verilmediği için gelenekseldir. Aynı sosyallik ve otoriteye itaat, özgürlük ve otoriteye itaat gibi burası da geleneksel bir yapıdır. Artık yenilenen eğitim programlarında biz neyi ön plana çıkardık? Program bilgisi vardır size, programın bak programlarınıza bakmışsınızdır. Öğrencilerin günlük hayatta kullanabileceği bilgi, beceri, ilgi, tutum, alakaların sürekli göz önünde bulundurulmasını söyleniyor. Ama eskiden böyle bir durum yoktu değerli arkadaşlar. Ee, şöyle de düşünebilirsiniz. Hababam sınıfında o Atatürk'ün gençliğe hitabesini herkese zorunlu okutturuyordu adam. Evet, okutulsun, tamam, sorun yok. Ama öğrencinin ilgisi ihtiyacı doğrultusunda mı? Buna dikkat etmemiz lazım kıymetli arkadaşlar. Buradan soru gelebilir, denemelerinizde gelir. K P S S'de sorusu geldi, alanda da gelebilir. O yüzden burayı dikkatli okuyun. Yani burada da ihtiyaca bakılmaksızın bilginin pompalanması sürecidir bu. Evet değerli arkadaşlar, öğretim ilkeleri bu kadardır. Sizden isteğim kısa notlar almanız, bol soru çözmeniz, özellikle karışacak kavramlar arasındaki söylemiş olduğum altın kelimeleri dikkat ederek soru içindeki varlığını görüp işaretlemenizdir. Soru çok soru çözersek buradan sorunsuz çıkacağımızı düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer derste görüşmek üzere.